Şimdi birinci videomda bu taşın arkasından bir performans sergilemiştim. Threshold'umuz biraz daha aslında açık değil de telefon çok yakın olduğu için hassas bir cihaz. Bir önceki videomda bu taştan biraz etkileniyordu çünkü bu eski parayı aldırmak. Tabi parayı da düşürdük. Yani ferit olan duyarlılık. Eski böyle çivi olan, yani ayrımı anlatayım ve tekrar bu yoğunlukla bu taşı tabii ki şimdi bu paranın büyüklüğü diğerinden büyük. Bunun arkası çok rahat alır. Ben yaptım bu yoğun bir madenin feritten sonra silinen bu maden taşın arkasında aldırmaktı. Yani biraz önceki, yani bir önceki videomdan faz açılarım farklı. Yani alıcı ve vericinin ve toprak açısı, toprak potunun açısı, öyle anlatayım. Yani frekanslarımı gösteremiyorum, kusura bakmayın. <laughs> Orada öyle söylüyorum. Kullandığım frekans ve TX'in RX'in voltaj değerlerini. Yani her şeyin bir şeyi vardır, bir ince ve püf noktası vardır. Anlatmak istediğim şu. Yani 1 TL'yi ben cihazın sesini biraz kıstım, açayım hatta cihazımızın. Hoparlörlerim de biraz küçük. Hatta şöyle cihazımı başta böyle koyayım. Önce hava kontrolüm önemli.
Her zaman 40 santim, 35 ile 40 santim arasında bir net sesi duymam gerek. Öncelik hava teslimde. Yani bu 40 santim deyince illa 40 veya 60 santimde de toprak demiyorum. Öncelik 40 santimde bu hava teslimi görmem gerek. Cihazımın bu metali 40 santimden net bir algıladığını görmem gerek ve ondan sonra benim işim bunu yakaladıktan sonra buradaki faz açıların ve değerlerin bu madenler tabii ki graniti şu an eledim zaten. Granitten sonra yoğun madenlere denk geldi. Demir madeni dersek, evet, demir yoğunluğu olan taşlar. Bunu geçtim. Bunu da açtım. Ve işim burada da bir şey var. Bir krom madeni biraz olan bir taş var. Bunu da geçtim. Galiba bundan maden daha fazla herhalde. Bunlara göre bir değer alarak kullanıcılar bir araziye çıktığı zaman bırak toprağın şöyle 2-3 santim altındakini temiz toprakta görür. Temiz toprakta bütün cihazlarda sıkıntı yoktur. Görebilir. Ama şunun yoğunluğu olan parçalanmış kırıntıları, tozları olan bir topraklar var. Halen şu an bende var o topraklar. Geldi bana. Yani bazı cihazlar böyle altını üstüne atıyorsun görmüyordu. Yani bırak bunun altında almayı. Böyle o toprağın yüzüne cihaz görmüyor onu. O topraktan etkileniyor çünkü o cihaz. Onun için bunu göremiyor. Ben ne yaptım? Bırak toprağın yüzünden bunun altında olsa dahi bu maden taşın altında olsa dahi gezerken bu cihaz o değerli alıp vermek. Ama şunun gibi böyle 25-30 santim dersen dünya teknolojisi bile çözemeyecek bir derecede madenin altında küçücük bir para. Böyle bir değerli aramak. Ama böyle bir madenin altında kalkıp da böyle bir değerler olduğu zaman tabii ki cihaz bunu çok rahat alır. Yani şunu zaten normal toprakta 40-50 santimden alıyor zaten bu cihaz.